Hoş bulduk, sağ olun. Cumanız mübarek olsun. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm. Maşallah, maşallah. Allah iyilik versin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gençler bizim istikbalimiz. Gençlerimizi iyi yetiştirirsek istikbalimizi de teminat altına almış oluruz. Onun Mevlid-i Nebisini anmamızın, anlamaya çalışmamızın en önemli hususiyetlerinden birisi gençlerimize tanıtmak. Çocuklarımıza Peygamber Efendimiz'i daha iyi tanıtmak, daha yakından tanıtmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tanındığı, yakından tanındığı, onun insanlığa kazandırdığı değerlerin uygulandığı toplumlarda hep huzur olmuştur. Hep barış olmuştur. Hep bereket olmuştur. Çünkü o güzel ahlakı tamamlamak için gönderildi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ifadesine uygun gençler yetiştirmek. İşte onun için gayret ediyor müftülerimiz, hocalarımız, vaizlerimiz, imamlarımız. Onların derdi peygamber ahlakına uygun gençler yetiştirmek. 4-6 yaş Kur'an kurslarımızdaki amacımız bu. Yüce bir ahlak üzere gönderilen peygamberimizi çocuklarımıza tanıtmak, gençlik merkezlerimize gençlerimizi davet ederek tanıtmak. Hepsi bizim çocuğumuz, hepsi bizim gencimiz, hepsine bizim ulaşmamız lazım. Hepsine peygamber ahlakını ulaştırmamız lazım. Bakınız Rabbimiz peygamberimizi nasıl tanıtıyor. Estaizu billah. Ya eyyühen nebiyyü. Ey Nebi! İnna arselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâiyen ilallahi bi iznihi ve siracen münîrâ. Ey Nebi! Biz seni ancak bir şahit, bir müjdeci, müjdeleyici, bir uyarıcı olarak gönderdik.
Allah'ın yoluna onun izniyle davet edesin diye gönderdik. Bir davetçi olarak gönderdik. Allah'a davetçi, Allah'ın dinine davet edesin diye gönderdik. Alimler peygamberlerin varisleridir buyurdu. İşte hocalarımız, Diyanet İşleri Başkanlığımız bünyesinde görev yapan bütün hocalarımız, biz hepimiz peygamber varisiyiz. O zaman peygamber varislerinin çocuklara da, gençlere de, aileye de, bütün toplumun bütün katmanlarına bir şekilde ulaşması lazım. Bütün gençlerimizi, öğrencilerimizi bu şekilde biz kucaklamaya çalışıyoruz. Onlara dini mübin İslam'ı, medeniyetimizi, medeniyetimizin unsurlarını, sevgiyi, saygıyı, sadakati, sabrı, tahammülü öğretmeye çalışıyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ben tekrar emeği geçen herkese, herkese teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı bütün hanım kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, gençlerimize, çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Etimesgut Tevhid Camii Diyanet Gençlik Merkezi'nin açılışını hep birlikte yapıyoruz. Cenab-ı Hak hayırlı uğurlu eylesin. Nice gençlerimizin bu merkezden istifade etmesini nasip eylesin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet hanımefendi gel. Bak çiçeği sen al istersen. Senin adın ne? Gel gel. Sümeyye. Maşallah bak. Hadi. Senin adın ne? Ensar Sümeyye. Oh. Diyor. Maşallah. Senin adın ne? Mehmet. Bu da Mehmet. Mustafa Mehmet de var bizim torunumuz. Ahmet var. Aleyküm. Maşallah. Kolay gelsin çocuklar.
Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerinde. Miraca yol veren hız üstüydü.
Al bakalım. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle dönün bakalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizim ibadethanemiz, camimiz de müminleri, Müslümanları bağrında kucaklıyor, kuşatıyor. İbadet etmeleri noktasında, dini mübini İslam'ı öğrenmeleri noktasında en büyük vesile oluyor camilerimiz. Bizim camilerimiz Beytullah'ın şubeleri, Mescid-i Nebevi'nin şubeleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yesrib'e hicret ettiğinde ilk yaptığı iş Mescid-i Nebi'yi inşa etmek. Yesrib'i medeni bir şehir haline getirmek için ilk yaptığı şey oraya bir cami yapmak, mescit yapmak. Ondan sonra Yesrib'in adı Medine oldu. Buradan alacağımız ders nedir? Şehirlerin medeniyet merkezi camilerdir. Nasıl ki Yesrib'i Mescid-i Nebi medeni bir şehir haline getirdiyse, işte burada Hazreti Enes bin Malik Camii de bu şehrin, bu mahallenin daha medeni bir şehir olmasına katkı sağlayacak inşallah. Camilerimizi bir suffe olarak değerlendiriyoruz. Bir okul olarak ilmihal dersleri, Kur'an dersleri, tefsir, hadis dersleri yapılıyor camilerimizde.
İnşallah gürül gürül gençlerimiz, vatandaşlarımız, kadınıyla erkeğiyle camilerimize bekliyoruz. Her gün camimiz dolup taşsın. Genciyle, çocuğuyla, kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla camilerimizi değerlendirelim. Camimizi cemaatsiz bırakmayalım. Fırsat buldukça namazımızı camide kılalım. Kadınlarımıza sesleniyorum. Camilerimizi sizler için uygun halde inşa ediyoruz. Gazze'de, Filistin'de, dünyanın çeşitli yerlerinde katledilen, şehit olan kardeşlerimiz var. Onlar için dua edelim. Tekrar hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Cemaati bol olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş bulduk. Ay ay maşallah. Ne güzel çiçekler bunlar böyle. Sizin gibi güzel. Senin adın ne?
Hayır Nisa.
Seninki Hayrun Nisa.
Hayır, onu kendisi.
Seninki ne?
Reyyan Şeyma.
Maşallah. Hoş bulduk. Maşallah ne kadar güzel. Sınıflar böyle güzel. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Seviyor musunuz öğretmeninizi? Peki. Al bakalım.